Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün en sevdiğiniz içeriklerden biri olan bitenlerle karşınızdayım. Ne yazık ki İzmir'de hava o kadar kapalı ve yağışlı ki ışıkla çekmeye çalışıyorum. Işıkla çekince de bu göz altlarımda falan ekstra bir parlama oluyor. Kusuruma bakmayın. Şu ışık konusunu bir türlü çözemedim. Eğer bildiğiniz güzel ışıklar varsa aşağı yorum olarak bırakın, onları deneyeyim. Gerçekten ışık çok sıkıntılı bir süreç. Yani şu an kötü mü iyi mi bilmiyorum küçük ekrandan baktığım için. Ama göz altların işte parlıyor, pudra sürmüyorsun falan diyorsunuz. Arkadaşlar inanılmaz <laughs> pudra sürdüm. Ama ışık direkt vurduğundan öyle sıkıntılar olabiliyor. Her neyse efendim, yeni videomuza geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer beni seviyorsanız, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve bunların devamı gelsin istiyorsanız lütfen kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın diyorum. Ve şuraya getirmiş olduğum Instagram hesabından da beni takip ederseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Orada çok aktifim. E, hatta orada böyle herkesle çok güzel konuşuyoruz. İletişimimiz var. Oraya da sizleri beklerim efendim. Çok güzel indirim haberlerinden ve favorilerimden de anlık olarak paylaşımlar yapıyorum. E tabii ki <laughs> iş hayatımız, sabahın beşinde kalkan bir meloşunuz var karşınızda. O tarz günlük hayatımı da oradan daha rahat bir şekilde paylaşıyorum. Gelelim bu kutumuzun içinde neler var. Bu benim Aralık ayı <laughs> biten ürünlerim. Evet, farkındayım. Ocak ayının bitenleri de gelecek. Hatta belki o da haftaya gelir ama bu videoyu çekmem çok zaman aldı. Böyle bir türlü vakit ayıramadım. Vloglar vardı. Hala yine bekleyen bir vlog var ama onu yetiştirebilirsem artık hafta içi yayınlayacağım. Şu an Aralık ayı bitenler videosunu <laughs> izliyorsunuz. Kusuruma bakmayın. Ocak'la da birleştirmek istemedim. Çünkü bitenler videolarını ben kısa yapmayı seviyorum. Kısa bitenler videolarını da izlemeyi daha çok seviyorum. Çok uzatmadığım bir bitenler videosuyla karşınızdayım. E, haydi o zaman başlayalım. İlk olarak bence ben deyince aklınıza hepinizin gelen o kuru şampuan. Evet, Urban Care'in kokonatlı kuru şampuanı. Ben bunu çok seviyorum ve günlük rutinde sürekli kullandığımdan da hızlı hızlı bitiriyorum. Saçta asla beyazlık bırakmıyor. Çok güzel bir volüm katıyor. Benim ikinci gün saçımı rahatlıkla kurtarıyor. Bir diğer yazın çok severek kullanmış olduğum bu vücut nemlendirici vücut losyonu. Nivea'nın sıkılaştırıcı bronzluk sağlayan vücut losyonu. Bunu şimdilerde de normal halini kullanıyorum. Bence bu sıkılaştırma serisi işe yarıyor. Özellikle de böyle günlük rutininizde yürüyüş yapıyorsanız, spor yapıyorsanız, e, spor öncesi kullandığınızda çok çok daha işe yarıyor. Biliyorsunuz ki bir ara diyetteydim. O ara kullanıyordum. Çok memnundum. Sonrasında olmazsa olmazımız tabii ki Yves Rocher'in saç açıcı sütü. Buna bayılıyorum. Yani bunu hala almadıysanız koşarak gidin alın. Hem çok güzel kokuyor hem saçlarınızı inanılmaz hızlı şekilde açıyor. Yani bunun üzerine mesela Urban Care'in şu an biberiye suylu saç açıcı spreyini deniyorum. Asla bir bu değil. Hatta onun yorumlarını da merak edenleriniz vardı. Yani Yves Rocher'in gönlümdeki yeri <laughs> bambaşka. Gerçekten çok başarılı. Saçlarınızı ipek gibi yapıyor. Çok çok hızlı açılmasını sağlıyor. Ve böyle yumuş yumuş harika yapıyor.
Bir tane daha kuru şampuan bitirmişim. Bu da ikinci favori markam Batiste. Batiste'in orijinalini seviyorum. Ekstra volüm mü, X X large volüm mü ne, öyle bir versiyonunu almıştım. O bayağı saçları sertleştiriyordu. Aklınızda bulunsun. Formülasyon olarak değişiklik gösteriyor. Bunun orijinal versiyonunu da çok severek kullandığımı söyleyebilirim. Yaz aylarında, bahar aylarında sık sık bitirdiğim bir ürün. Ben bunu genelde yazın kullanmayı seviyorum. Çünkü çok güzel koruyor ama içeriğinde ağır kimyasallar var. Yani on iki ay boyunca kullanmanızı önermem ama yaz aylarında eğer çok sıcak yerlerde yaşıyorsanız, hani benim gibi böyle <laughs> kıyı şehirlerinde yaşıyorsanız elinizin gidebileceği bir ürün. Gerçekten çok çok güzel koruyor ama dediğim gibi içerik olarak ne yazık ki temiz değil. Favori diş macunum Marvis'inkileri çok seviyorum. Şimdi de ekstra beyazlatıcı etkili olanını aldım. Bakalım o nasıl çıkacak. Bu Garden Collection'da bunun tadı güzeldi, yumuşacıktı. Eğer böyle ekstra naneli aromaları sevmiyorsanız bu bayağı güzeldi. Hafif bir tadı vardı. Buna bakabilirsiniz. Yves Rocher'den bir tane tonik bitirdim. Bu e, karma ve yağlı ciltler için olan çok güzel bir tonikti. İçerisinde bitkisel içerik olarak organik nane varmış. Ben bunu prebiyotik e, miseler su olarak geçiyor. Ben bunu kullanırken böyle ne kadar etkili olduğunu fark etmedim. Ama bu toniğim bitti ve arada bir toniksiz bir sürecim oldu. O zaman anladım ki bu bayağı işe yarıyormuş. Çünkü cildimin, yani şu orta şeridin yağ dengesini inanılmaz güzel sağlıyormuş. Ben bunu sürüp üzerine nemlendiricimi sürüyordum ve sabah cildim sadece nemli nemli uyanıyordum. Sonra dedim ya bu bitti ve araya bir nemlendiricisi süreç girdi. O süreçte benim cildim şakır şakır yağlı kalkmaya başladım. Bu gerçekten cildinizin o yağ dengesini, sebum dengesini çok çok güzel sağlıyor. Kesinlikle bundan yeniden alacağım. Bayağı sevdim. Böyle çalkalayarak kullandığınız bir üründe içerisinde pudramsı bir doku vardı. O doku sayesinde zaten o aşırı e, yağlı <laughs> görüntüyü alıyordu ve sebum dengesini sağlıyordu. Bir tane de e, temizleyici, prebiyotikli temizleyici böyle bir peeling bitirdim Yves Rocher'in. Buna bayıldım mı? İdare eder. Yani güzel bir üründü ama bence bunun yerine kil maskesi yapmak benim cildim açısından çok çok daha etkili oluyor. Bir de şimdilerde Bioderma'nın kullanmış olduğum yüz yıkama jeli de böyle hafif tanecikli olduğundan e, bu kadar böyle peeling yapmama gerek yok. O nedenle şimdilerde yeniden almam. Ama asla kötü bir ürün değildi. Ben böyle duşta cildimi e, hem peeling yapmayı hem de foşur foşur yıkamayı çok seviyorum. Bu da duşta kullandığım ürünlerden biriydi. Bir tane de duş jeli bitirmişim. Bu Palmolive'in böğürtlenli olanıydı. Ben Palmolive'in duş jellerini seviyorum. Bence koku olarak da böyle irite etmeyen, çok e, nasıl diyeyim, Hani yapay yapay kokmayan nadir duş jellerinden gerçekten başarılılar. Kokuları kalıcı oluyor mu? Hayır, olmuyor. Ama birçok duş jelinin kokusu bence zaten kalıcı olmuyor. Hani benim duş jeli alma kriterim koku değil. Sadece duştayken beni ağır kokusuyla ve aşırı yapay kokusuyla rahatsız etmesin. Kafi. Bu da gayet öyle bir üründü. Bir tane daha diş macunu çıktı. Bu Colgate'in Optic White. Ya bunu hiç sevemedim. Ne güzel bir ferahlık veriyor, ne dişlerinizi beyazlatıyor. Sanki böyle suyla dişinizi çalkalıyormuşsunuz hissi yarattı. Ve gerçekten sevemedim yani. Bayağı kötüydü bence. Bioxy'nin şöyle şampuanlarından bitirdim. Bunun büyük boylarını da bitirmiştim. Ee, bunlara yani hatırlamıyorum şimdi tam olarak da. Sanki bayılmadım gibi. Yeniden alır mıyım diye emin olamadım. Mesela Bioxy'nin ben saç yağını kullanmıştım. Çok çok güzeldi. Şimdi şurada bir saç kremini gördüm. Bu da fena değildi. Ama şampuanları böyle müthiş ötesi değillerdi diye düşünüyorum. E, çünkü benim saçlarımın böyle o hacminin birazcık azalmaya, birazcık ağırlaşmaya ihtiyacı var. Diğer türlü inanılmaz kabarıyorum. Bu şampuanlar bana onu sağlamadı. Hazır göstermişken <laughs> gelelim Bioxy'nin bu duşta bakım kremine. Yine saçlar için besleyici yağlar olan versiyon. Şöyle bir kere daha yakından göstereyim. Bu bence fena değildi. İndirimde görürseniz deneyebilirsiniz. Saçları güzel yumuşatıyordu. Hele ki bana göre daha az yıpranmış saçlarınız varsa çok çok daha etkili olacaktır. Ama benim gibi yıpranmış saçlarda da çok fena etkisi yoktu. Victoria's Secret'ın en sevdiğim kokusu açık ara. Hatta şimdilerde de indirim varmış. Gidip yeniden bu Bare Vanilla'dan alasım var. Bence inanılmaz güzel kokuyor. Eğer vanilya kokularından hoşlanıyorsanız, içerisinde vanilya notası bulunan parfümlerden, vücut spreylerinden hoşlanıyorsanız en iyi vanilya kokularından biri diye düşünüyorum vücut spreyi anlamında. E, Victoria's Secret'ın vücut spreyleri evet çok kalıcı mı değil ama piyasadaki diğer vücut spreylerine nazaran bence daha kalıcı. Ki benim gibi böyle kocaman çanta taşımayı seviyorsanız ben vücut spreylerini yanımda da taşıyorum. Hele bir de onları böyle vücut kremleriyle birlikte kullanırsanız işte o zaman kalıcılıkları gerçekten artıyor. Mesela bende bunun şu an büyük boyu var. Böyle el kremi gibi kollarınıza falan sürdüğünüzde bile buram buram sürekli koku geliyor ve ben gibi bir koku <laughs> hassasiyetiniz varsa böyle sürekli e, burnunuza güzel koku gelsin istiyorsanız hem vücut losyonuna hem de vücut spreyine bakın derim. Gerçekten bu seri harika. Ben bir de Bare olanını seviyorum. O da çok çok güzeldi. O zaten Victoria's Secret'ın en yeni serilerinden bir tanesi. Vanilya kokusu seviyorsanız buna bir şans verin. Ve bir diğer parfüm favorim. Hatta bir tane daha bundan bitirdim. Atelier Rebul'un No doksan dört. Ama inatla büyük boyunu almayışıma ne diyorsunuz peki? Gerçekten çok başarılı bir koku. Ee, <coughs> Zara'nın Red Temptation'ı buna benziyor. Bunlar da zaten çok ünlü bir markaya <laughs> benziyorlar. E, ama Zara'nın, Zara'nın Red Temptation'ı kesinlikle çok kalıcı bir ürün değil. Hatta hiç kalıcı değil. O nedenle Atelier Rebel almak hep daha mantıklı geliyor. Çünkü Atelier Rebel'dan bir iki fıs sıkıyorsunuz. Gerçekten kalıcı bir kokusu olmuş oluyor. Ama Zara ne yazık ki öyle değil. Hiç hiç kalıcı bir kokusu yok. Bir alışverişimde Lancome'un Idol parfümünün böyle mini boyu tester'ı geldi. Ben bu parfümü bayağı sevdim ya. Böyle çok kadın kadın kokuyor. Böyle e, kadın kadın, çiçek çiçek kokuları da sevdiğimi fark ettim. Yaş otuza gidiyor ya artık. Eskiden böyle daha e, odunsu kokular hoşuma giderdi. Şimdilerde daha böyle kadın kadın, o çiçek çiçek kokular hoşuma gitmeye başladı. Idol de onlardan biri oldu. Belki ileriye dönük bir şans verebilirim. Çok da hafif bir koku bu arada. Hani öyle e, yazın dahil kullanabileceğiniz bir koku bence. Hatta kış için bir tık hafif olabilir. Ben bazen daha yoğun kokular istiyorum. Daha böyle buram buram kokmak istiyorum. Gerçi buram buram kokuyorum da kendi burnuma gelmiyormuş gibi de bir düşüncem yok değil. <laughs> Ve gelelim asıl favori ürünüme. Bade Naturel'in biberiye suyu. Yani şimdi bu tarz ürünlerde çok fazla yorum yapmamız yasaklanmış zannediyorum ki. Her ne kadar e, o yasayı göremedim, bulamadım ama birkaç kişinin videosunda öyle gördüm. O nedenle çok fazla yorum yapmayacağım. Bunun ikinci şişesini de bitirmek üzereyim. Çok çok sevdim. Sadece şöyle gösterebilirim. Yani <laughs> şu bebek saçlarımı bence net bir şekilde görüyorsunuz. Hatta bugün sabah eşim bile dedi inanılmaz bebek saçın var falan yaptı böyle. Onların kaynağı diyebiliriz. Gerçekten çok memnunum. Bir dahakine refil alacağım. Bu cam şişelerin içini doldururum. Hem boşu boşuna böyle sürekli cam sarfiyatı olmamış olur. Çünkü refilleri de satılıyor. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Bunu yüzüme sıkanlar da varmış. Ben hiç yüzümde denemedim. Saç diplerimde. Islak ya da kuru saça çok rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz. Bir de bunun gerçekten çok sevdiğim bir özelliği. Kuru temiz saçınıza da uyguladığınızda asla ağırlaştırmıyor, asla saç diplerini yağlandırmıyor. Çok güzel bir ferahlık sağlıyor ve yeniden böyle saç dipleriniz eski normal sıktığınız haliyle devam ediyor. O nedenle ben aklıma geldikçe sıkıyorum. Kullanım kolaylığı açısından da çok çok güzel bir üründü. Ve benim Aralık ayı bitenler videom bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu arada yeniden hasta olmaya mı başlıyorum ne? Öyle aralarda çok zor nefes aldım. Umarım çok hissetmemişsinizdir. Zaten nefes nefese konuşan bir tipim. Bir de üstüne hastalık, böyle hastalık başlangıcı gibi eklenince iyice sıkıntılı olmuş olabilir. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Umarım bu hafta iki video gelir. Desteklerinizi esirgemeyin. Gerçekten çok böyle yorucu bir süreç oluyor benim için. Hafta sonu video çek, editle, hafta içi zaten anlatmak bile istemediğim bir tempo. Lütfen destekleyin, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.